Bingöl Hürriyet Koleji Genel Müdürü Sayın Nizamettin ETDÖGER ile beraberiz. Kıymetli hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş
Ayaklarınıza sağlık. Zehra'da Kariyer Günleri ile ilgili kısa bir değerlendirme alabilir miyiz sizlerden?
Tabii ki. Biz birçok bu tür kariyer günlerine katıldım. Yani takip ettik. 2 gün içerisinde gerçekten çok güzel sunumlar oldu. Sunucular birbirinden güzel donanımlıydı. Yani işin tam vitrin kısmıyla beraber mutfak kısmını da anlattılar. Sahadan gelen insanlardı. Gerçekten keyif aldık. Çok güzel bir programdı. Ve davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Öğrenciler için ufuk açıcıydı. Orada hayıflandık. Keşke zamanımızda bu kadar değerli insanlar, birileri bize rehberlik etseydi, dokunsaydı. Acaba hayata bakış açımız ne olurdu, değişir miydi? Çünkü insanın geleceğini ve dünyadaki ömür boyu belki seçeceği mesleği etkileyecek bir çalışmaydı. Çok kıymetli bir çalışma. Yani ders çalışmadan, sorudan, birçok şeyden daha değerli gördüm. Çünkü bazı öğrenci var, istenilen puana sahiptir ama tercih hatasından dolayı belki sevmedi, mutlu olmadı, ömür boyu çekeceği bir mesleğe gidebilir. Biz mesleğimizden, alanımızdan memnunuz. Öğretmenliği iyi ki tercih ettik. Belki tekrar dünyaya gelsem yine öğretmenliği tercih ederiz ama bilinçli bir tercih tabii ki farklıdır. Teşekkür ederim.
Kıymetli hocam, güzel yorumlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ettik. Eyvallah.